Merhaba arkadaşlar. Bu Şirin Sarı isimli hanımefendi altın para uzmanıymış. Bakalım daha ne şaheserler ortaya koyacak. Nasıl bir Ekonomi TV'de verdiği röportajı biraz daha dinleyelim arkadaşlar. Yorumları yapacağım.
Hakan Hocam, şimdi tabii biz de teknik olarak bakıyoruz biliyorsunuz. Burada 5000 doların üzerine 5450 öngörümüz var. Bu da aslında şöyle ani bir gelişme, belki İran'a bir saldırı olabilir, ani bir piyasanın beklemediği, beklentisinin dışındaki zaten birçok şeyi fiyatlıyor şu an piyasa. Hızlı bir yükseliş 5400-5450 bandına kadar ve daha sonra aslında bu 2011 yılıyla 21 yılı içerisindeki altın hareketindeki o karaktere benzer bir döneme girilmesini bekliyoruz teknik olarak.
İyi dinleyin.
Yani şöyle 2011 seviye 11 yıllarında hem altında hem de gümüşte hızlı yükselişler oldu. Altında 1920 dolar seviyelerini gördük. O gümüşte 50 dolar seviyelerini gördük. Ve daha sonra gümüşte %60, %70'e yakın düşüş gerçekleşti. 11 dolar seviyelerine kadar düştü. Ons altında 1100 dolar seviyelerine kadar düşüşler oldu. Bunlar çok ciddi düşüşler. Yani %30, %50'leri aşan düşüşlerin gerçekleşebileceği bir döneme de girebiliriz. Yani dünya sürekli bir gerginlik içerisinde olmayacak. Trump bence istediğini aldıktan sonra daha güllük gülistanlık, daha pozitif, daha pembe tabloların çizildiği ve riskli varlıklara geçişin olduğu bir dönem yaşayabiliriz. Bu ortalama Mart sonu, Nisan başı gibi hesaplıyoruz. Ama daha erken bir aylık süre içerisinde yıl sonunda 7000 TL gram altında bekliyordum ama burada 25 günlük neredeyse bir gerileme oldu. 22-23 günlük bir tahmin edememe gibi bir durum söz konusu oldu. Ama Mart sonu, Nisan başı gibi altında da gümüşte de belki uzun süre bizi bekletebileceği bir döneme de girebiliriz. O yüzden yatırımcıların finansal piyasalarda fırsatın bitmeyeceğini, belki de bizim dünyanın belirli bir noktasında şu an başka bir fırsatı kaçırdığımızı da unutmamaları gerekiyor. Bu da bu finansal okuryazarlıkta paralel olarak ilerleyen bir durum.
Tabii. Finansal okuryazarlık çok önemli.
Gümüşte, altında çok çok artık abartılacak bir durum yok. Evet, portföyleri çeşitlendirmek için %10, %15'lik kısımlar ayrılması gerekiyordu.
En fazla, en fazla, en fazla.
Hala ayrılabilir. Hala fiyat için önümüzdeki uzun vade 5 yıllık, 10 yıllık portföyler için altın ve gümüşe yer ayrılabilir ama kısa vadeli alsatlar için artık altın da gümüş de tehlikeli bir varlık olarak duruyor.
Tehlikeli.
O yüzden yatırımcının temkinli olmasında fayda var açıkçası.
Dikkat edin. Tabii. Çok tehlikeli.
Sosyal medyada birçok yatırım firmasının da raporlarına baktığımızda 2026, 27, 28 altının yükseleceğinden bahsediliyor. Ama bu geçmiş karakter
Çok tehlikeli arkadaşlar, dikkat edin.
Geçmiş yıllardaki o benzer hareket gözden kaçırılıyor. Bence yatırımcının bizi dinleyenler açısından, bu kanalın bu kanala özel olması açısından birazcık temkinli olmasında fayda var açıkçası.
Tabii siz dinleyelim. Haklısınız. Tabii temkinli olalım.
Maksimum seviyeler 5400, 5450 gibi belirlenebilir.
Maksimum buymuş.
Orada artık farklı varlıklara geçebilmek için hatta şöyle düşünün.
Tabii ondan sonra hisse senetlerine geçmek lazım.
Bu bir uzun yolculuktu. Neredeyse 5 yıldır 2020 pandemi döneminden beri altın, gümüşte yükselişlerin olduğunu görüyoruz.
Yazık. Size para kazandırmadık 5 yıldan beri.
Nerelerden satılabilir ya da portföylerden nerelerden azaltılabilir?
Tabii. Yazık.
Tamamen çıkarılması doğru olmaz ama nerelerden azaltılabilir diye konuşuyorsak artık 5000 dolarla 5400 dolar arasındaki fiyat aralığı portföydeki altını azaltmak için düşünülebilecek olan seviyeler gibi görünüyor.
Da %10 bıraksanız yeter diyor.
Yani ben 6000 7000 seviyeler için biraz daha zamanlı olduğunu düşünüyorum. Zaten 5500 5000 dolar seviyelerini de aslında önümüzdeki 3 yılla 5 yıl arasında bekliyorduk Hakan Bey.
Tabii.
Evet.
Gümüşü de isterseniz soralım, değil mi? Soruyorlar.
3 yıl 5 yıl içinde bekliyormuş, erken gelmiş. Çok aşırı abartı bir fiyat olmuş. Böyle olmaz. Ya iktisat teorisi okuyan bir insandan ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Yani aynı şu. Bu hanımefendinin okuduğu okulla anlattığı aynı şu. Hiç ben, hadi ben başkası değil, ben gittim Harry Potter kitaplarını serisini hepsini yaladım, yuttum, ezberledim. Buna istinaden ben size yorumlar yapıyorum. Harry Potter'ın asasıyla bilmem neye vurdum mu, bilmem ne hocanın işte şalı veya ne bileyim işte onun şapkasıyla onun oradan çıkardığı bilmem ne deney kurbağasının yaptığın zaman olacak işte oradan da bilmem şu abrakadabrayı söylediğim zaman böyle olması lazım. Aynen bu. Veya Yüzükler Efendisi'nin kitabını veya kitaplarını neyse okudum, ezberledim, yaladım, yuttum. O senaryoyu benimsedim. Sanki ben yazmışım gibi. <coughs> Burada filanca yaratığın o canavarla çarpışmasından dolayı yüzüğü sağa çevirdim mi böyle olur. Oradan sonra bilmem ne olursa böyle olur. İşte ejderha buradan geldim mi? Saçma sapan deli saçması yorumlar. İktisat teorisi. Teori lan teori. Bildiğin teori. Gerçeklikle bir alakası yok teori. Bunu okumuş insanlar buraya çıkıyorlar, iki cümle üst üste konuşamıyor. A, A, K, kekeleyip duruyorlar. Ondan sonra en fazla %10 bırakılabilir. Biz altının 5000 dolarlara 3 yıl sonra gelmesini bekliyorduk. Erken geldi. Terbiyesiz altın. Ahlaksız.
Çok şımardı bu altın. Kafasına vurup düşürmek lazım. İnsanlar acayip altına saldırdı ya. Bunları bir sirkelemek lazım. Bir düşürmek lazım ki terbiye etmek lazım bu insanları. Altın neymiş lan? Biz hisse senedini kime satacağız? Forex piyasasında biz kimi nasıl dolandıracağız? He? Buradan komisyonları biz nasıl kapacağız? Olmaz. Ağababalar ne emrediyorsa onu söylüyorlar. Böyle bir yorum olabilir mi arkadaşlar ya? Ya bu sadece bu hanımefendiye değil. Bu iktisat teorisini okumuş hepsinin hemen hemen aynı zırvaları söylüyorlar. Buna inanmak zorunda mıyız biz ya? Şuna sorsanız ve bunun gibi binlerce Türkiye'de mezun olmuş, dünyada mezun olmuş, iktisat, ekonomi mezun olmuş herhangi birini çıkarın koyun şuraya. Deyin ki paranın tanımı nedir? Bir tanesi bu 12 tane maddeyi sayabilecek mi bakalım? Bir tanesi ya. Sayamaz. Niye? Çünkü onu öğretmemişler ki. Para dediğin şey devletlerin finansmanını sağlamak için Merkez Bankası'na tahvil ve bono vererek bastırdığı kağıt parçaları olarak çıkar. Bunun da bir faizi olur. Zaten teori nereden çürüyor biliyor musunuz? Bugün Merkez Bankası herhangi bir ülkede kuruldu. Hükümet de var. Hükümet de dedi ki benim memurum, polisim, askerim, jandarmam, öğretmenim, doktorum, hemşirem, bekçim, pilotum, temizlikçim, bilmem necim, muhasebecim vesaire bütün kadrolarda ve işte diğer masraflarım için bana 100 birim para lazım. Merkez Bankası da hay hay dedi. O 100 birim parayı bastı. Hükümete verdi. Neyin karşılığında verdi? Tahvil bono karşılığında verdi. Güzel. Her borcun neyi var arkadaş? Bir faizi var, doğru mu? %1 diyelim bak. %1. 100'ü bastı verdi. Vadesine bir yıl. Bir yıl sonra hükümet Merkez Bankası'na ne iade etmek zorunda? 101 iade etmek zorunda. Lan zaten ihtiyacın yoksa niye borcu aldın? Değil mi? Sen bunu geri ödeyeceksin. Ödeyeceksen niye alıyorsun? Ödeyebilecek misin? Harcamak için istiyorsun. Kaldı ki hadi bir hükümet çıktı. Ben petrol buldum, bir şey buldum, satacağım. Ben Merkez Bankası'ndan bir kuruş almayacağım dese bile o 100'ü basıp aldı ya, 101 iade etmek zorunda. Basılmış olan 100, o biri nereden bulup da vereceksin? Teori burada çürüyor zaten. Ötesini anlatmaya gerek yok. Burada çürüdü, bitti. Basılan 100, iade etmen gereken 101. Biri nereden bulacaksın?
Basılmış olan kağıt banknotların üzerine kuluçkaya mı yatacaksın? Nasıl vereceğim biri? Deli saçması şeylerin peşinde koşup duruyoruz. Ha, bunların bir amacı var. Bu öylesine rast geldi, biri yazdı, delinin biri kuyuya taş attı. Öyle değil. Bir amaç var. Bir hedef var. Bütün varlıkları ele geçirmek. Kağıdı ver, fabrikanı satın al. Kağıdı ver, gayrimenkulü satın al. Kağıdı ver, o şirketi satın al. Kağıdı ver, o fabrikayı satın al. Kağıdı ver, tohumları satın al. Kağıdı ver, her şeyi satın al. Ondan sonra aynı İngilizlerin, Fransızların Afrikalara yaptığı gibi. Afrikalı diyor ki, bu İngilizler, Fransızlar gelmeden önce bizim her şeyimiz vardı. Giyeceğimiz vardı, yiyeceğimiz vardı, her şeyimiz vardı. Mutlu, huzurlu bir şekilde yaşayıp gidiyorduk. İngilizler, Fransızlar geldi. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Elimizde bir tek İncil kaldı. İncil'i vermişler İngilizler, Fransızlar, Afrikalılara. Topraklarını, tohumlarını, madenlerini, servetlerini, varlıklarını, kaynaklarını, her şeyini alıp gitmişler. Ellerine ne bırakmışlar? İncil bırakmışlar. İşte bunun da kağıt banknot versiyonu. Bir ülkeye dadanıyor bu merkez bankaları. Çoğu özel bankadır, bak dikkat edin. Devlet bankaları değildir çoğu. Ne yapıyorlar? Fed zaten özel banka. Hiç konuşmaya gerek yok. Ne yapıyor? Mürekkepli kağıtları basıyor, veriyor. Karşılığında ne alıyor? Ülkenin toprağını alıyor. Gayrimenkulünü alıyor. Değerlerini alıyor. Havayolları firmalarını alıyor. Tren yolları firmalarını alıyor. Otoyollarını alıyor. Sigorta firmalarını alıyor. Bankalarını alıyor. <clears throat> Dev sanayi firmalarını alıyor. Telekomünikasyon firması vesaire alıyor, alıyor, alıyor. İlaç firması, savunma sanayi firması, o bu her şeyi alıyor. Sonra günün sonunda ne olacak? Aynı o Afrikalı amcamın, teyzemin yakarıştığı gibi. Ya bizim her şeyimiz vardı. Elimizde kala kala İncil kaldı. Başka bir şey yok diyor. Biz İncil'i istemiyorduk ki. Zorla verdiler. Hadi onu verdiler, hediye ettiler, kabul. Bizim servetimiz nerede? Bay bay. Bunlar da onu yapıyor işte. Kağıdı basıp veriyor. Karşılığında bütün serveti kendilerine transfer ediyorlar. Kur'an'da Allah Celle Celaluhu 600 kereden fazla yazıyor. Siz aklınıza danışmaz mısınız? Siz idrak etmez misiniz? Siz aklınızı kullanmaz mısınız? Siz görmez misiniz? Duymaz mısınız? İşitmez misiniz? Anlamaz mısınız? Tefekkür etmez misiniz? Düşünmez misiniz? Bu saksı değil, bu beyin. Bunu kullanmak lazım. Onu da kullanmak için Mevla'nın ilk emri ne? Oku. Okuyacaksın, anlayacaksın, sorgulayacaksın, analitik düşüneceksin.
Ezberci eğitime kabul etmiyoruz. Analitik düşüneceksin, sorgulayacaksın, soracaksın, sağlamasını yapacaksın. Yoksa aynı bu muhterem hanımefendi gibi çıkarsın, sana ne öğretilmişse onu söylersin. Allah selamet versin. Siz bunların söylediklerine, bu ve bu benzer ekonomist, iktisatçı, iktisat uzmanı, para uzmanı, altın gümüş uzmanı, lakapları, ünvanları sahip olan insanların böyle saçmalamasına kabul ediyor musunuz? Yoksa bunlar yanlış mı diyor? Bak bunu sadece söylüyor. Kendi ağzıyla söylüyor. Bir de söylediği de mantıksız, tutarsız. Trump böyle yapacakmış, ondan dolayı yükseliyormuş. Hiç parasal sıkılaştırma durdu, parasal genişleme var diye ağzından tek kelime duydunuz mu? Jeopolitik sadece. Basılan banknotlar ne olacak? O başka. Devletlerin borçluk oranından hiç bahsetti mi? Hayır. İnsanların itibari banknot sistemine olan güveninin sarsıldığını, iyice bittiğini söyledi mi? Hayır. BRICS ülkelerinin alternatif altına %40 altına dayalı bir para birimi çıkarmaya hedeflediğini hiç söyledi mi? Hayır. Bu para birimleri yapıldığı zaman Rusya'nın 300 milyar dolarına çak diye nasıl el koydular? Yarın öbürsü gün diğer ülkelerinde varlıklarına el koyabilirler mi? Eğer itibari banknot sisteminde ise, Amerikan Avrupa Birliği tahvili bonosunda senedinde ise tabii koyabilirler. Ama fiziki altın, fiziki gümüşse nah koyarlar. Hiçbir şey yapamazlar. Bunu hiç zikretti mi bu çok muhterem hanımefendi? Yok. Anca gevezelik. Aklınızı bu tür şeylerle karıştırırsanız inan ki pişman olursunuz. Büyük beyinler kavramları, prensipleri, orta beyinler konuları, küçük beyinler kişileri konuşur. Ben bu kişilerle konuşmak bile istemiyorum ama hani denk geldiği için lan bu ne diyormuş, altın gümüş düşecek bir dinleyin falan dedim. Aha bu saçmalıkla karşılaştım. Hani sizi de bunun gibi yüzlerce olduğu için bir tane örneğini vereyim, gerisini siz anlayın diye söylüyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama bir şeyin tanımı olur. Tanımın dışındaki bir şey kabul edilemez. Enflasyonu da bozdular. Eskiden neydi enflasyon? Çok basit. Gidersin markete. Şu marka peynir, şu gramaj, şu marka şeker, bu gramaj, şu marka yağ, bu gramaj vesaire. Yoğurtlu, sütlü, peynirdi, yumurtaydı, işte bakkalda ne satılıyorsa sebzeydi, meyveydi vesaire alırsın. Bir kağıda yazarsın.
Bir ay sonra aylık enflasyonsa, bir yıl sonra yıllık enflasyonsa yine aynı ürünleri aynı miktarda alırsın koyarsın. 100 iken kaç olmuş, 10 iken kaç olmuş, 5 iken kaç olmuş ortalamasını alırsın. Yüzde ne kadar çıktı belli. Olmaz. Doğrusu bu niye olmaz? Sen bunu yaparsan hükümet seni sağamayacak. Niye sağsın ki zaten? Hükümetler bizim refahımızı arttırmak için kurulmadı mı? Yok. O eskiden de. Çünkü her hükümet paraya ihtiyacı var. Parayı da kim kontrol ediyor? Merkez bankaları. Merkez bankaları da kimin elinde? Rothschild'in elinde. Onun işine geliyor mu? Yok. Yavaş yavaş kurbağa misali yavaş yavaş suyun ısısını arttırırsan kurbağa haşlanır, ölür gider ama haber olmaz. Birdenbire sıcak suya atarsan zıplar kaçar. Kaçırmamak lazım halkları, uyandırmamak lazım. Şşş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Altını yavaş yavaş, yavaş yavaş. Enflasyon %30 değil, %15. Niye? Öyle bir formül yapmışlar ki işte eski peynir eksi yeni peynir fiyatı bölü 2 çarpı bilmem ne kare kökünü aldım, parantez içine koydum, bilmem ne ettin. Evet, formül uyguladığın zaman peynir 100 liradan 150 liraya çıkmış, %50 enflasyon olması gerekirken ama formül öyle bir yapıyorlar ki %25 çıkıyor. Evet, formüle göre %25 çıkıyor, doğru. Lan iyi de %50 artmış. Formül yalan mı söylüyor? Yalanın daniskasını söylüyor. Ama formül böyle. Ta formül böyle de devletin neydi adı bütçesini de o formülle ne yapsana olmaz. Devletin vergi gelirlerini de o formülde ne yapsana o olmaz. Memur maaşları tabii o formül olacak ama onu da biraz kırpmak lazım. Bu ara fazla harcadık. Emekli ya o zaten ölüp gidecek, gerek yok. <coughs> Fakir, fukara, yetim. Ben bir yetim bıraktım ya. Bana ne? Değil mi? Onlar da o yani tamamen saçmalık, soytarılık, şaklabanlık. İnsanların aklıyla alay ediyorlar. Ama insanlar artık hükümetlere, devletlere haklarını helal etmiyorlar. Çünkü düzgün bir şekilde yönetmiyorlar. Çünkü amaçları o ülkelerin, toplumların refahı, huzuru, adaleti, yaşam kalitesini, yaşam standartlarını, mutluluğunu hedeflemiyor. Köleleştirmek istiyor. Tek gayesi bu. Bunun da ben acizane kendi kişisel görüşüm nedir yatırım tavsiyesi vermeden? En güçlü direnç fiziki gümüştür. Fiziki gümüşle ben bu haksızlığın karşısında durmaya and içtim. Para kazanıp kazanmamak ikinci planda. Bu haksızlığa ben bir çomak sokacağım. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşine giden güvercin gibi ağzımda bir damla suyla gideceğim. Safım belli olsun. Sizin safınız nere arkadaşlar? Allah selamet versin. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.